Trump bu işe bir el atmadı mı? Yunus, Trump bu, bu savaşı durduracak bir şey yapsın.
Az, el, daha kötü oldu.
Trump
El atmasa daha iyi.
<laughs> doğru.
Evet, şu an
Amerikan başkanı dahil herkese haber verin.
Amerikan Başkanı Donald Trump şu an arkamda Oval Office'te e, Amerika'nın yeni Çin Büyükelçisi'nin e, yemin töreninde konuştu. E, saniyeler önce e, Hindistan, Pakistan soruldu yine. Şöyle söyledi, tutumunuz nedir sorusuna. Benim pozisyonum şu. İki ülkeyle de iyi anlaşıyorum. İki ülkeyi de çok iyi tanıyorum ve sorunu çözmelerini istiyorum. Bu yaptıklarını durdurduklarını görmek istiyorum ve umarım artık durabilirler. Karşılıklı misillemelerini yaptılar. Bu yüzden umarım şimdi dururlar. Ama iki ülkeyi de iyi tanıyorum. Her iki ülkeyle de çok iyi ilişkilerimiz var. Çok iyi anlaşıyoruz ve bunun sona ermesini istiyorum. Eğer yardımcı olabileceğim bir şey varsa yaparım, orada olurum dedi Amerikan Başkanı.
Peki yani e, karşılıklı misillemelerini yaptılar. Artık bıraksınlar bu işi demeye getiriyor değil mi Trump yani?
Ya biz siz vurdunuz, biz siz vurdunuz, biz siz vurdunuz. Tamam, ikiniz de yaptınız misillemenizi. Bırakın artık, durun. Durduğunuzu görmek istiyorum. Ben ikinizle de iyi anlaşıyorum diyor.
Ama ama Yunus, Hind, bak Yunus, Hindistan vurdu. Pakistan kendisini vuran uçakları vurdu. Pakistan henüz misilleme hakkını kullanmadı ki. İki tane, üç. Kaç uçak düşürdü paşa?
Şimdi
Beş.
Beş uçak düşürdü.
Beş.
Valla benle Trump misleme yaptı kanaatindeyiz.
Ha sen Trump'la aynı.
<laughs> Çünkü <laughs> abi korkunç bir şey olacak.
Hayır abi bir, bir dakika bak. Sen, düşman, düşman senin topraklarına saldırmış. Bir sürü uçakla. Kaç uçakladır bu?
Yani en az şurada on bir, dokuz hedef var. Bu dokuz hedefte yani beş hedef uçakla vurulduğunu düşünürsek en az on beş uçaktır. Çünkü evet.
Tamam. on beş uçakla senin topraklarına saldırıyor adam. Sen savunmadasın. Senin savunma sistemin devreye giriyor ve o on beş uçaktan üçünü, beşini düşürüyorsun. Ee, ödeşmiş olur musun?
Bu misilleme değil diyorsun.
Ödeşmiş olur musun?
Abi karşımdaki bir buçuk, bir
Bu misilleme değil diyorsun.
Bu meşru
E tabii ki misilleme olamaz
buçuk milyar nüfusu olan
sav-
ki bu. Bunu
Hindistan'sa
Savunma diyorsun.
savunma.
ödeşirim işte.
misilleme değil bu.
Tabii savunma. Siz herhangi bir başlatıcı değilsiniz.
Yok yok doğru. Yani bu bir misilleme olmuş olmuyor.
Yani başlatıcı olmadığınız için
Olmuyor ona.
Evet.
Ben paşamın
Trump, Trump her
kendi
anlattığından onu
zaman olduğu gibi yine yanlış
kendi toprağının
Yalnız
yerde.
üzerinde sonra.
yalnız sava-
Misilleme falan yok burada.
Ben de onu diyorum işte.
Evet, sizin söylediğinize
Misilleme yok.
savaş olmasına dair bir tek benim moralimi bozan bir şey var.
katılıyorum.
Yani dünya için, uluslararası toplum için. Şimdi Hindistan'ın ekonomisi son beş on yıldır felaket hızlı kalkınıyor. Ucuz işçilik nedeniyle Avrupa'da, Amerika'da bir sürü fabrikayı oraya açtı. Otomobil fabrikalarını açtılar, bilmem iletişim açtılar falan. Endişem şu.
Eğer o büyük güçler, hadi emperyal güçler diyelim, Hindistan'ı biraz hırpalamaya, şöyle ekonomisini hafif sallamaya karar verdilerse eyvah derim.
Ha, doğru.
Çünkü böyle bir savaşa sokabilirler.
Olabilir. Peki ben şeyi şimdi e, Onur, şu ekrana Pakistan'ın askeri gücü nedir? Çin'in askeri gücü nedir? Pardon, Hindistan'ın askeri gücü nedir? Hindistan'ın nüfusu kaç? Pakistan'ın nüfusu kaç? Önce oradan başlayalım. Ha, bravo. Nüfuslarına bir bakalım. Şimdi e, Pakistan'ın nüfusu iki yüz elli iki milyon. E, Hindistan bir buçuk milyar ya.
sekiz kat.
Tabii.
sekiz kat.
Evet.
Yani nüfus açısından sekiz kat büyük.
Evet.
Asker sayısı bakımından altı yüz elli dört bin bir nokta dört milyon. O da neredeyse iki buçuk kat.
Bu yedi yüz elli bin civarında kaynakların ortak şeyi yedi yüz elli bin.
Evet.
Evet.
Pakistan'ın.
Evet.
Peki o zaman iki katı.
İki katı. Evet. Hemen hemen iki katı.
İki katı.
Evet.
Savunma bütçesine bakıyoruz. Adamların savunma bütçesi Hindistan'ın yetmiş beş milyar dolar,
Evet.
Hı, on kat.
yedi milyar dolar.
Çünkü Pakistan'ın şu anda ekonomisi dünyanın bildiğim kadarıyla dördüncü büyük ekonomisi.
Hindistan'ın.
Hindistan'ın affedersiniz.
Pakistan dedi.
Dolayısıyla da kazançları daha fazla.
Hayır. Hayır, Hakan Bayrakçı'nın işaret ettiği şey bu
İşte o yüzden
Evet.
yükseliyor, bunu durdurmamız gerekebilir
Evet. Evet.
biraz
diyebilirler.
Pakistan'ın ekonomisi de o bir o kadar kötü <clears throat>
hırpalayalım.
Kötü.
Hindistan'a göre.
Pakistan'da maalesef.
Evet.
Peki savaş uçakları bakımından üç yüz yirmi sekiz beş yüz on üç.
İki katı.
Peki bu savaş uçaklarını Pakistan nereden alıyor, Hindistan nereden alıyor?
Şimdi şöyle, e, Pakistan e, uçağının bir kısmı F on altıları var, Amerika'dan aldı ama ağırlıklı olarak artık Çin'le çalışıyor savaş uçağı konusunda.
Yani Çin Çin'e ait midir bunlar?
Çin, ben şöyle tek tek söyleyeyim istersen.
Çin Çin menşeli. Hepsi için söyle. Yani genel.
E, ya, e, ha, söyleyeyim.
Ha bunlar.
Şimdi bu Hindistan, Pakistan'a geçerse, Pakistan'ı konuşuyoruz.
Bunlar Hindistan'ın. Pakistan'ı konuşuyorduk ama biz. Bir, bir, bir Pakistan meselesine bir bakalım, ondan sonra tekrar Hindistan'a döneriz.
Evet.
Ee, bunu alman gerekiyor ekrandan.
Şimdi Pa- Pakistan'ınkini söyleyeyim ben.
Ha.
E, Fransızlardan aldığı uçaklar var. Mirage, Pakistan, Pakistan. Ayrıca F on altılar var Amerika'dan aldığı. Ayrıca biraz önce ifade ettiğim ağırlıklı olarak Çin'den.
Çin'den. Çin'den.
Yani şuradaki üç yüz yirmi sekizin yüz elli dördü Çin'den. C F on yedi ve evet.
Ha, ver, ver o zaman ver. Pardon. Orada Pakistan da varmış. Ben göremedim.
Evet.
Ha, Pakistan tamam. Diyor ki bak e, bu şu.
İşte C F on yediyi söyledik.
Çin Pakistan ne demek?
Çin ortak yapımı.
Ortak mı üretiyor? Ha, tamam.
Ortak yapımı, evet.
F on altı var.
Amerika'da, Mirage'da, Fransa'da.
Bu Fransa'dan söylemiştiniz.
Evet. Zaten bunlar insan hava araçları bunlar.
Türkiye'den de almışlar. Ha, bunlar insan savaş araçları.
İnsan hava araçları. Evet. Evet.
Bayraktar e, T B iki almışlar Türkiye'den.
Ve Wing, Wing, evet. Evet.
Anladım. Pakistan'ın şeyi hava gücü bu. Yani hava gücünde
Evet, hava gücü biraz şöyle hemen bakalım. Üç ayrı teknolojiyi içeriyor.
Çin, Amerika, Fransa.
Ama ağırlıklı olarak Çin, Pakistan ortak üretimi J F on yedi.
Ağırlık orada.
Ağırlık burada yüz elli tamam. Küsür tanesi bundan.
Buna karşılık Hindistan'ın durumuna bir bakalım hızlıca. Hava gücünde Hindistan ne alemde?
Ben, benzeşen durumlar göreceğiz şimdi. Benzeşen durumlar bakın. Hemen benzeşen durumlar şurada.
Onlar da Rusya ile ortak.
Rusya ile ortak yapımı Su otuz varken diğer taraftan yine Fransızlar buna Mirage ve işte bakın Fransız şu anda açıkçası Fransa Hindistan'la çok yoğun deniz ve hava sanayisi konusunda ilişkiler içerisinde.
Fransız ikisine de satmış. Uyanık yani. Bu kimin uçağı?
Fransızların bir önceki modeli.
Bir önceki.
Rafale'dan önceki.
Ee, şu nedir?
O da e, Hindistan üretti fakat çok başarılı olamadı.
Tejas.
Kendi teknolojisini kullandı ama e, şu anda e, yirmi tane bildiğim kadarıyla <coughs> prototipi var. Daha henüz yani şey değil.
İnsansız hava araçlarında He, Heron'da, İsrail'den alıyor.
Da İsrail'den, İsrail'den ve Amerika'dan.
Ee, bu kimin aracı?
Amerika.
Bu da Amerikan. Ha, böyle bir yani
Amerika, evet. Evet.
Ya bunların ağırlığı Rafael ve Mirage.
Evet, şimdi tabii bu önemli çünkü bu şey olarak e, taktik İHA diye geçiyor.
bu, bu önemli bir araç mı şu?
Yani e, daha yüksek e, irtifada uçabiliyor ve daha uzun süreli uçabiliyor.
F on altı kadar pahalı diyor. Olabilir mi öyle bir şey?
O, olabilir çünkü
Yunus sen biliyor musun bunu?
M Q dokuz Reaper'lar mı?
evet.
E M Q dokuz. Evet.
Bunlar, bun, bu, bunlar şey otuz otuz iki milyon dolar civarı.
Evet.
Oo.
Oo.
Yani çünkü yüksek irtifada uçuyor ve uzun süre uçabiliyor.
Peki şimdi iki,
Husiler bunları leblebi gibi düşürüyor.
iki ülkenin hava gücüne baktık.
Evet.
Burada Pakistan geri durumda yalnız.
Evet. Pakistan geri durumda ama Pakistan şöyle bir avantajı var. Şu henüz ilerlemedi. Şu Rusya Hindistan Su otuz konusu henüz ilerlemedi ve bir üç artı nesil uçak. J F, J F on yedi dördüncü nesil uçak oluşu nedeniyle ve Pakistan'da üretilişi nedeniyle hem Rafale'lere hem de Su otuzlara karşı daha etkin kullanılabilen bir uçak.
Dönelim. Peki paşam ben evet. anlamam. Bana siz bir asker gözüyle söyleyin. Hava gücü açısından iki ülke arasında eşitsiz bir durum mu var? Yakın durum mu var? Nasıl?
Ee, sayı anlamında eşitsiz gibi görünen ama teknoloji anlamında yakın.
Teknoloji anlamında yakın olması önemli midir?
Önemli, denge sağlar.
Denge sağlar.
Denge sağlar.
Peki
Bir de zaten büyük fark yok.
Az ama diyelim şimdi bizim F otuz beşlerimiz olsa. F otuz beşlerin teknolojisi beşinci sınıf yani beşinci nesil olduğu için efendim ondan önceki dördüncü nesil ve üçüncü nesile karşı üstün. Neye göre? F on altıya göre üstün.
siz gayet güzel anlattınız. Detay istemiyorum.
Evet.
Diyorsunuz ki sayıca Hindistan üstün ama teknolojide eşit, neredeyse eşit gibi görünüyorlar. Teknolojideki eşitlik önemli midir diye sordum.
Önemli. Önemli.
Önemlidir dediniz.
Bugün bakın beş tane uçağını düşürmüş. Diyor ki J F on yedi ile düşürdüm diyor Rafale'i.
Hangi uçaklarını düşürmüş?
Pakistan.
Var mı öyle bir bizde Onur?
Ya, basında, basında öyle geçiyor.
Ha bu, şu.
Daha görüntü de paylaştılar.
Pakistan'ın düşürdüğü uçaklar bunlar.
Evet.
Peki neyle düşürmüş?
J F on yedi uçağıyla düşürdüm diyor. Yani önleme uçağı J F on yedi, onunla düşürdüm diyor.
Peki yani bunu havadan havaya mı?
Havadan havaya düşürdüm diyor bunları diyor.
Neyle? Füzeyle mi?
Füzeyle tabii. Havadan havaya füzeyle düşürdüm.
Bu bir büyük kabiliyet mi?
Bu kabiliyetin üstünlüğünü gösterir. Yani e, hem eğitim kabiliyetinin üstünlüğünü gösterir hem teknoloji kabiliyeti. Yani burada iki, iki konu tartışılıyor.
Ha.
Deniyor ki evet Hindistanlı pilotlar deniyor.
Kastettiğiniz o o zaman. Zaman.
E, çok affedersiniz hani e, şoför gibi uçak kullanıyor ama Pakistanlı
Kim eğitiyor Pakistanlı?
Pakistanlıların eğitiminde e, müşterek eğitimlerimiz de var. Bizimle beraber de evet eğitimlerimiz var.
Türkiye'nin de var. Ha. Peki bu uçaklar önemli mi mesela düşürdükleri?
Dolayısıyla önemli. Rafaller önemli. Rafaller sonuçta dördüncü nesil uçaklar Fransızların.
Fransız.
Yani sonuçta şu anda Fransız ordusunda da kullanılan kolay düşülecek bir uçak değil.
Yani kolay düşürülecek uçak değil. Peki şu?
Evet. Bu yani şu anda üçüncü nesil, üç artıncı nesil Rus uçağı bu MiG yirmi dokuz. Ee, Su otuz da aynı şekilde. Yani dolayısıyla e, üç artı nesil. Yani bunlar Rafale'e göre daha önceki uçaklar.
Yani paşam, Pakistan'ın bu uçakları düşürmesi teknolojik olarak Hindistan'dan daha iyi olduğu anlamına gelir mi?
Teknoloji ve eğitim anlamında daha iyi olduğunu gösterir.
İnsan unsuru çok önemli midir?
İnsan unsuru çok önemli uçakta. Çünkü uçak dediğiniz saniyelik işler. Yani siz bir hedefi gördünüz, o, gör, o da sizi gördü. O noktada siz ona karşı yapacağınız faaliyeti hemen düşünüp uyguladığınız anda karşı tarafın yani çaresiz kalmasına neden oluyorsun.
Şimdi Onur diyor ki çok haklı.
Paşam orada bir tuhaflık yok mu?
Peki diyor Pakistan diyor Hindistan'a böyle uçaklarla saldırsaydı belki Hindistan da Pakistan uçaklarını düşürecekti.
Bu Hindistan'ın uçaklarını hava kuvvetleriyle düşürme zorunluluğu yok. Hindistan'ın bir avantajı var. Hindistan e, bundan beş sene önce Rusya ile bir anlaşma yaptı. dört batarya S dört yüz aldı. dört batarya S dört yüz aldı Rusya'dan.
Ha, Rusya'dan. Ha.
Ya savunma bütçelerine baktığımızda bir tuhaflık var ama.
Dolayısıyla bu ve bütün bu dört bataryayı da Pakistan sınırına yerleştirdi. Çin sınırına hiç yerleştirmedi. Yani şu anlaşılıyor.
Ama F otuz beş de almak istiyorlar değil mi komutanım?
Hindistan kendi efendim
F otuz beş de almak için galiba Amerika ile temasları da oldu.
e, tabii o da o da var ama onun ötesinde dört dört
Trump satmak istiyor.
Evet.
batarya S dört yüz aldı. Bunun hepsini Pakistan sınırına yerleştirdi. Buradan şunu anlıyoruz. Kendi hava kuvvetlerine bu konuda güvense bu kadar bataryayı getirip hepsini Pakistan sınırına yığmaz.
Ama savunma bütçelerine baktığımızda bir anormallik var.
Ya paş- paşam ben bir şey merak ettim ya.
yedi milyar civarında bir Pakistan, on bir katı bir Hindistan.
Evet.
Yani o yüzden hani teknolojik olarak daha geride olması biraz böyle çok
Şimdi şöyle bakınız.
E, koskoca bir ülke.
Şimdi bakınız. Biz deniz kuvvetlerini hiç konuşmadık.
yediyi yetmiş beş.
Ha?
Var mı?
Hocam deniz kuvvetlerine geçmeden önce bir şey sorabilir miyim ben?
Deniz kuvvetlerini hiç konuşmadık biz.
Oraya geçmeden önce.
De, efendim buyurun. Tabii.
Şimdi e, on beş uçakla bir akın düzenliyorsunuz, hücum ediyorsunuz.
Evet.
Ama bu uçakların üçte birini kaybediyorsunuz. Yani bu ciddi bir oran değil mi? Ya da bu kabul edilebilir bir şey mi?
Ya şimdi şöyle bir şey.
Dakika bir söyledi, otuz da olabilir uçak.
Yani bu benim hani oradaki şeyim şu. Yani bazı şeyleri bilmiyoruz. sekiz hedefe, dokuz hedefe saldırmış ama bu dokuz hedefe saldırdığında dokuzunu hepsini uçakla saldırıp saldırmadığını bilmiyoruz. Çünkü bir kısmını füzeyle vurmuş.
Anladım.
Uçakla vurduklarının hangisi olduğunu bilmiyoruz. Yani onunla ilgili bir detay yok basında. Hal böyle olunca biz bir tahmin yürütüyoruz. Diyoruz ki buna beşini diyoruz hava kuvvetlerini kullanmış olsa ikili koldan hariç bir uçak şeyi düşünülemez. Yani asgari bir kol ikili uçakla gelir. Bunun yedeğinde de bir ikili kolda onu korur. Yani birisi taarruz ederken diğeri korur. Yani üç veya dört uçak, yani üç olmaz da dört uçak genelde kalkar bir hedefe gider ve bir hedefte faaliyeti görür ve geri döner.